Evet, Ramazan'da gerçekten şakası bir yana en dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Bir diyetisyen uzmanı olarak
17 saat aç kalacağız.
bunu
Aç kalınacak.
Aynen.
neler tavsiye edersin?
Ben ilk başta şunu söyleyeyim. Çoğu zaman hani uykuyu bölmemek adına, uykunun kalitesini düşürmemek adına sahura kalkmıyoruz oruç tutanlar olarak. En büyük yanlışımız aslında orada başlıyor. Mutlaka ve mutlaka sahura kalkıp ufacık da olsa bir şeyler yenmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu bir yumurta olabilir, bir bardak süt olabilir, buğdaydan, nohuttan yapılmış bir çorba olabilir, soğuk çorba, ayran aşı dediğimiz çorbalardan olabilir, tost olabilir. Bu yulaf ezmeleri ya da mısır gevreklerinden yine olabilir. Sütle karıştırıp yine içine meyve konularak. Ve bunlara dikkat edildiğinde çok daha rahat geçtiğinde görecekler zaten. Hani illaki diyet olarak da düşünmemek lazım. Mesela yarım yufkadan yapmış olduğumuz sebzeli peynirli bir gözleme de yine sizin oruçta hem keyif almanızda neden olacak hem de karnınızın doymasına ve gün içerisinde de daha rahat ve daha verimli şekilde devam etmenize de sağlayacak.
Peki akşam neyi öneriyorsunuz genelde? Yani çünkü çok birdenbire açlıktan çıkıp çok yüklendiğini görüyorum insanların.
Evet.
O da herhalde en büyük hatalardan birisi değil mi?
Doğru değil. Kesinlikle. Özellikle yaz aylarında soğuk suyla açma durumu var. Bu mideyi son derece rahatsız eden bir durum. Genel olarak da zaten 3. 5. günlerden sonra mide spazmları başlıyor. Kabızlık artmaya başlıyor. Evet, su tüketimi azalıyor ama siz su için diyoruz ama eğer iftarda ilk içtiğiniz su çok soğuk olursa mideye çok şiddetli bir travma yaratırsınız. O yüzden ilk suyunuz oda sıcaklığındaki bir su olsun. Sonraki süreçte soğuk sulara tüketebilirsiniz. Hem soğuk su tüketmek daha da iyi olabilir çünkü metabolizmayı hızlandırır. Artı dokulara daha çabuk geçer. Mideyi terk etme hızı soğuk suyun daha hızlı olduğundan dolayı, dokulara daha çabuk geçtiğinden dolayı da ihtiyacı olanı hemen vücut karşılamaya başlar. Onun dışında iftariyelik dediğimiz hani bu bir sürü peynirler, zeytinler, pastırmaların olduğu sofralarda eğer açıyorsak iftarı bir sonraki öğünü çok iyi değerlendirmek lazım. Yani pilav var mı o öğünde ya da makarna, herhangi bir farklı bir hamur işi varsa eğer ona göre dengeyi sağlamakta yine olumlu etki yaratacak diye düşünüyorum ben. Genel mantıkta sabah kahvaltısını biraz daha kahvaltılık olarak geçirip akşam yemek tarzında yapmak aslında iftarı daha doğru bir alışkanlık.
Suyu ne kadar tüketmek lazım? İftardan sahura kadar ne kadarlık bir su tüketmek gerek?
1-1,5 litre kadar tüketilmesi gerekiyor.
En aşağı 1-1,5 litre.
Evet, ben onun içine hep bir çubuk tarçın atın diyorum. Hem midenin boşalma hızını geciktirir, kan şekerini dengede tutar. Mideye karşı olumlu antimikrobiyal etki yaratır tarçın. Bundan da faydalanmaları çok daha doğru olur açıkçası.
Bu noktada sözü ben Abdurrahman'a bırakmak istiyorum.
Şekeri dengeleyici midir? Yani tarçın şekeri dengeleyici midir?
Nasıl? Evet, tarçın şekeri dengeler.
O zaman çayla içilmesinde fayda var demek.
Ben bilmiyorum Abdurrahman.
Çayın içerisine falan da mesela yine koyabilirsiniz. Bitki çayları yapabilirsiniz yine aynı şekilde. Rezene gibi, biberiye gibi mate yaprağı içeren çaylardan faydalanabilirsiniz. Bunların içine tarçın koyabilirsiniz. Hem sindirim sistemini rahatlatmış olursunuz.
Ramazan pidesini ne kadar yiyelim mesela?
8'de 1 diyorum ben ama herkesin
Abdurrahman 1 kiloluk Ramazan pidesiyle oturduğu için iftara 8'de 1,
8'de biri bayağı
o biraz zor olur.
yani onu daha bir şey tarif etmeniz lazım.
Şöyle diyorum o zaman, bayanlar için bir avuç içi
gram üzerinden.
Ha ha.
kadar, erkekler için iki avuç içi kadar diyorum. Ama zaten
Abdurrahman bak.
Biraz daha büyük.
el büyüklüğüne göre <laughs> değişecektir.
<laughs> Biraz Abdurrahman biraz daha büyük istiyor gördüğünüz gibi.
Peki ama burada yani biz hakikaten
Takılırım Abdurrahman ama en az onun kadar ben de yiyorum.
bizim hatamız yani bir de bu pideleri tam bembeyaz undan <laughs> yapıyoruz. Yani normalde tam buğday unundan, normal buğday unundan falan yapmak lazım.
Evet. O zaman zaten o kadar yiyemezsiniz.
Hakikaten
Hani doygunluk hissini daha çabuk yaşayacağınız için tam buğday unundan yapılmış ya da çavdar unundan yapılmış bir pideyi daha çabuk.
Tavsiye ettiğiniz bir şey tabii ki bu yani.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Daha az yersiniz ve daha iyi olur aslında.
ama yani ben yani böyle bir üretime rastlamadım. Yani sadece bir iki kebapçıda hakikaten böyle diyet şeklinde.
Yok.
Ha, diyet pide ister misiniz? Yani <laughs> kebapçılar da hakikaten ete ağırlık verdikleri için böyle tırnaklı pide şeklinde küçük yapıyorlar. Ama yani normal hayatta rastlamıyorum. Olması gereken o hakikaten.
Yani genelde hani ağır yağlı yiyecekleri çok tüketilmemesi öneriyorsunuzdur Ramazan boyunca en azından.
Kesinlikle.
Çünkü değil mi, hem bir geç saat hem o yorgunluk bir hissi, sonra o yemekleri eritmeden uyuma,
Doğru.
Hemen sahura kalkma.
sonra sahur filan, yani o kebap filan deyince aklıma geldi.
Doğru.
Peki diyelim ki yani 2500 kalori alması gereken bir vücut var. Siz ne önerirsiniz? Bunun binini mi şeyde alalım? Akşam yok, iftarda.
Sahurda, iftarda.
Yani daha çoğunu mu alalım, daha azını mı? Ne yapalım? Dengeli mi alalım ya da bırakalım işin oluruna?
<laughs> Senin yaptığın gibi.
Eğer yapabiliyorsanız keşke bölebilseniz. Hani diyoruz ya biz böyle biraz ara verin falan. O çok gerçekçi değil açıkçası. Hani keşke böyle bir yarım saat bekleyelim. Daha sonra tekrar hani yemeğe başlayalım gibi bir mantalitemiz gerçekleşebilse ama saat 9'da iftar sofrasına oturulduğunda yarım saat bekle. Ana yemek saat 10'a falan denk gelecek. O çok doğru bir alışkanlık ya da çok doğru bir tavsiye olmayabilir ama öğünlerde aldığınız besinlerin kalitesini eğer iyi tutarsanız zaten doğru beslenmiş olursunuz. Her şey kalori bazında bakmamak lazım. Çünkü bizim her gün almamız gereken 50 tane besin öğesi var. Bunu saymak çok kolay değil. Proteindir, A vitamindir, C vitamindir filan diye. O yüzden biz 5 grup halinde topluyoruz bunu. Süt grubu, et grubu, meyve sebze grubu, yağ şeker grubu artı tahıllar grubu. Her gün birisinden ya da her öğünde aldığınızdan emin olursanız Zaten o 50 besin öğesini de bir şekilde almış olacaksınız. Doğru olan şey orada kalori hesabına girmektense hangi besinden ne kadar aldığım, ne kadar kaliteli beslendiğim olmalı. Tatlı hiç yemeyecek misiniz? Tabii ki de yiyeceksiniz ama hamur işi ya da şerbetli tatlılar yerine zaten Ramazan'ın en güzel tatlısı güllaç gelecek. Güllaçtan yersiniz.
Ne güzel tatlıdır güllaç.
Kesinlikle bunu her gün yapmak yerine
Evet. Yani ben de çok severim ama yani Ramazan dışında pek yapılmıyor. Yani yapan yer yok.
Evet. Evet.
her gün yapmazsınız güllacı ya da sütlü tatlıyı da haftada 2-3 gün yaparsınız. Yine aynı şekilde nefsinizi terbiye de etmiş olursunuz. Hani Ramazan'ın gerekliliği az önce de ifade ettiğiniz gibi.
Ben Abdurrahman'a biraz takılmaya devam edeyim. Abdurrahman her gün tatlı yiyeyim, her gün pidemi yiyeyim, her gün etimi yiyeyim, kebap yiyeyim, sebze yiyeyim, yiyeyim
Kebap yiyin. <laughs>
Yok ya.
ama kilomu da koruyayım diyenlerden. Şimdi gerçekten bir kim
Ya bunu kim istemez ya? Sen istemez
Abdurrahman Bey belki
isterim, ben isterim, elbette isterim, istemez olur
misin?
patlıcan kebabı yiyebilir belki.
muyum?
Oradan sebze alır.
Tabii kim istemez ki, herkes ister. Elbette Ramazan'da oruç tutmak bir dini vecibenin yerine getirilmesi ama biliyoruz ki özellikle yaz döneminde, özellikle kadınlarda veya biraz kilolu olanlarda bunu bir fırsata da dönüştürmek.
Doğru.
İşte bu süre içerisinde madem aç kalıyorum hiç değilse kilo da vereyim diyenler de şöyle azımsanmayacak bir kitle.
Çok.
Onlara ne tavsiye edersiniz? Yani hem evet beslenmede vücudu aç bırakıyoruz, sonra yiyoruz, bir denge sağlamalıyız ama bir de bunu bir fırsat da görüp ya bir de işte bu Ramazan'ı da kilo vererek atlatayım.
Kilo vereyim. Mümkün mü?
Orada mümkün mü? Artı ne tavsiye edersiniz?
Açıkçası ben hep diyorum, bana gelen danışanlarım da bu yönde istekleri olduğu zaman diyorum ki hayır, siz eğer Ramazan'ı kilo verme amaçlı kullanıyorsanız doğru bir şey yapmıyoruzdur. Zaten aldığı besinleri kısıtlamış olduğumuz için bir de üzerine diyet konumuna geçirdiğimizde vücut zaten kıtlık durumunda. Kıtlık durumunda ne yapacak? Depo olarak alacak. Bana besin yollamayacak diye yolladığınız her besini depo olarak yağ çevirerek depolamaya başlayacak. O yüzden ben diyorum ki aynı kiloda bile bitirseniz, Ramazan'ın başındaki kiloda bitirseniz bile aslında başarılısınız demektir. Çünkü bizim Türk kültürü özellikle iftar sofralarını çok fazla abartabiliyor. Hani çeşitlilik yönünden, miktarlar yönünden çok fazla abartabiliyor. O yüzden hep ben şey diyorum, mümkünse lütfen kafanızdan kilo verme fikrini çıkartın Ramazan ayında. Evet, veriyorsanız yanlış bir
O zaman yanlış bir şey yani.
Normalde kilo mu alınıyor
şey.
Ramazan'da kilo
Ramazan'da?
Aynısını koruyabilir aslında.
vereyim şeyi yanlış.
Kilo alma ihtimali de çok yüksek ama
Daha çok şunu diyorlar yani Ramazan'da
Kilo aldım.
10 kilo verdim.
hep kilo alıp bitirdim deniyor.
Ya birinci benim anladığım birinci koşul, aman Ramazan'da bir de ben diyet yapayım diye gitmek yerine Zaten vücudu
Genellikle o konuşuluyor. Kilo vereyim diye çabalamamak gerekiyor.
Evet.
aç bırakıyorsunuz. İftarda dengeli gıdayı tüketirseniz zaten o amacınıza da bir şekilde ulaşırsınız.
Dengeli. Doğru. Ben mesela söylediğim şey, eğer kiloyu kontrol etmek de istiyorum diyorsa haftada 7 gün var.
Öyle anlıyorum.
Bunun 4 tanesini sebze yemekleriyle geçirin o zaman iftarda. 2 gününü et, 2 gününü de tavuk veya balıkla geçirin gibi diyorum. Hani nasıl bu şekilde çeşitlilik sağlarsanız hem doğru beslenmiş olursunuz hem de kilonuzu da kontrol etmiş, hatta belki vermiş bile olabilirsiniz. Genelde evet alınıyor ya da tam tersi çok büyük kilolar veriliyor. Ramazan boyunca 6 kilo verdim, 10 kilo verdim. Aslında o bir kilo kaybı değil. Vücudun suyunu kaybetmesi. Bayram sonrasında normal beslenmeye geçtiği zaman tekrar o kilonun 4'ü 5'i tekrar vücuda kazanılıyor zaten. Önemli olan orada neyden kaybettiniz? Su mu kaybediyorsunuz, yağ mı kaybediyorsunuz? Ona çok dikkat etmek lazım. Bizim yaptığımız en büyük hata o.
Yani demek ki başarı kilo almamak Ramazan'da.
Kilo almamak, evet.
Oruç tutanlar için.
Ben ama senin bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani son bir aydır baktığımda kilonu, formunu koruyorsun
Ve kilo almadık diyorsun.
Bir de iftar.
yani.
Şimdi iftarı yaptık saat 8-9 gibi. Daha sonra diyelim ki 11-12'de yatılıyor. 3-4'te kalkılıyor. O iftarla iftarı yaptıktan sonra yatış saatine kadar ne yapmak lazım? Nasıl verimli geçirilebilir bu dönem?
Su içmek lazım ilk. Onun dışında mutlaka bir meyve tüketimine ihtiyaç duymanız lazım. Neden derseniz kabızlıkla ilgili şikayetiniz artmasın diye. Yeterli posa almazsanız çünkü kabızlık şikayetiniz de artmaya başlar. O yüzden meyve tüketebilirsiniz. Yaz döneminde zaten bir sürü meyve var. Karpuz, kavun, kiraz, çilek, kayısı. Bunlardan da ama çok fazla abartmadan yine porsiyon miktarlarını bilerek tüketmek lazım. Mesela 12 tane kiraz bir porsiyon meyve yapar. Bunun karşılığı 3 tane kuru kayısıdır. Ya da karpuz mesela orta büyüklükte bir karpuzdan 2 parmak kalınlığında bir kayık dilimde yine tükettiğinizde bir porsiyon meyve yemiş oluyorsunuz. Ben genelde evet,
İki parmak kalınlığında.
Az, biraz az değil mi?
sizin parmaklarınız ama herkesin kendi parmakları.
Yani
<laughs>
<laughs>
karpuz deyince biz de bir yarım karpuz dedik zaten.
Karpuz ama büyük büyük <laughs> büyük karpuz mu küçük?
Ama 4 parmak, 5 parmak kalınlığına kadar çıkarsınız başka bir meyve yemezsiniz yanında.
Yani karpuzun çünkü ne kadar büyükse o kadar iyi çıkma ihtimali yüksek.
8 kiloluk diyelim biz. 8 kiloluk bir karpuz diyelim de.
En son 12 kiloluk bir karpuz hatırlıyorum ben. Bu sene daha mevsimi açmadım. Yani sezonu açmadım daha doğrusu. Ama büyüdükçe gerçekten değil mi?
Yani karpuzun büyüğü makbul.
Ve karpuzun büyüğü ve ortalarına doğru yolculuk yaparsan daha en lezzetli tarafını da alıyorsun galiba.
Evet.
Peki. Tavsiye edeceğiniz şeyler var mı onun dışında?
<laughs> Şunu söyleyebilirim özellikle hurma tüketmek yine aynı şekilde önemli.
Özellikle Ramazan.
Neden derseniz içerisinde kalsiyum var, potasyum var, demir var, C vitamini var. Bundan tüketmek çok daha önemli. Sahurda ve iftarda
Ama tabii kilo fiyatlarını bilmiyorsunuz yani, tüketiyorsunuz ama yani.
çok çok fiyatlar çeşitli. Hani herkese göre var onu.
Ya da yani gerçek ve doğal hurmayı nasıl anlarız mesela? Bilgi verebilir misiniz?
Keşke bilseydim ama ben tamamen tadım yaparak hani onu söyleyebiliyorum.
Bilmiyorum yani.
Abdurrahman'ın tezi onların içine şırıngayla şekerli su.
Şekerli su.
Ben ihtimal vermiyorum yani tek tek o hurmalara hani şırıngayla şekerli daha maliyeti daha yüksek diye düşünüyorum ama demek ki varmış.
Eğer daha yüksek. Bir de eğer yapmıyorlarsa fikir vermiş oldunuz, pek iyi olmadı bu.
2 lira yani.
<laughs>
<laughs> Şeker.